Evet, çok güzel bir pregaladan çıktık. Kızlar evimi koruma altında, erkekler evimi koruma altında, bunu hep beraber göreceğiz. Şimdi çok tatlı bir çift yanımda. Gizem ve Ferhat. Gizfer.
Selam.
Selamlar, biz Gizferiz, hepinizi severiz.
Selam. <laughs> Bu da bizim mottomuz. <laughs> Evet.
Yine Ferhat çok güzel bir girişle damga yaptı. Zaten Ferhat'a biz inanamıyoruz. Çok hızlı bir giriş yaptın eve. Sosyal medyada çok hızlı bir yükseliş yaşadın.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Evet.
Yani bilmiyorum ama öyleyse eğer buradan bütün arkadaşlara fan mı diyorlar? Fandan, sevenlere, bizi sevenlere, sayanlara candan selamlar. Hepinizi öpüyorum. Allah sizden razı olsun. Sizden de ailenizden de hepinizi teker teker öptüm.
Bunun bir de Almancasını alalım lütfen.
Oh, okay. An alle, die mich supporten, feiern, unterstützen, voten, folgen, alles drum und dran, was alles positiv ist. An alle, viele Grüße, tiefste Grüße aus den Herzen an euch, eure Familien, Bestes, beste Gesundheit, alles Beste und nur das Beste und Beste.
Evet, wow diyoruz. Şimdi ben Gizem ve Ferhat'la, yani Gizfer'le küçük bir dedikodu yapacağım izninizle.
Dedikodu sevmiyoruz biz. Ama gerektiğinde yaparız.
Aa.
Evet, sen senin için yapar.
Seninle, sen hariç.
Biz dedikoduya karşıyız ama hani bilgi aktarımı işte böyle.
Aynen. Aynen, aynen.
Aramızda küçük bir değerlendirme diyelim.
Değerlendirme yap.
Evdeki çiftler hakkında teker teker ne düşündüğünüzü soracağım. Şimdi ilk çiftimize başlıyorum. Ya da sen bir çift söyle Ferhat.
Doğru söylemek gerekirse beni fazla ilgilenmiyor diğer çiftler açıkçası. Bu benim objektif yorumum. Ben sadece Gizem'e odaklanıyorum. Millet ne yapıyorsa yapsın açıkçası fazla umursamıyorum.
Öyle değil. Şimdi bu röportaj, bu bir dedikodu masası.
Aynen, o yüzden mecburum şimdi dedikodu açmaya onu diyecektim.
Tamam.
Şimdi ne sormuştun sen bana?
Oğuz ve Nihle'den hadi başlayalım.
Oğuz kardeşimi çok seviyorum. Dayı oğlum benim. Benzemese dayı oğlum. Nile de iyi bir kıza benziyor.
O kadar konuşmadık ki diğer kızlarla.
Aynen ben fazla konuşmadım.
Yani diğer kızlarla o kadar konuşmadık ki hani.
Yani ne desem yalan olur şimdi.
<laughs> O yüzden ilişki...
O zaman ben sana sorayım, sen yorum yap, sen de onayla ya da onaylama.
Evet. Onayla ya da onaylama, aynen.
Olur, olur.
Evet.
Oğuz Nihle çok tatlı bir çift ve gerçekliğine inandığım nadir çiftlerden birisi. Yani Nihle zaten çok narin, hassas bir kız. Yani Nihle'yi çok ayrı seviyorum. Oğuz da yani bizim ilişkimize çok destek olan iyi bir insan, doğru bir insan.
Aynen. Aynen, aynen.
Yani objektif yorum yapabilen bir insan.
Doğrudur.
Ben Oğuz Nihle, yani Ohni'yi seviyorum.
O doğru.
Hani ve gerçekçi buluyorum. Onunla ilgili bir kötü yorumum şu anlık yok.
Aynen.
Hızlıca Oğuzhan ve Dilara demek istiyorum.
Oğuzhan ve Dilara Dilhan çok agresif. <laughs> Çok agresif bir çift. Dilara'nın daha baskın olduğunu düşünüyorum Oğuzhan'a göre. Yani Dilhan için ya, ama ben konuşuyorum.
Tamam aşkım, özür dilerim. Senin o güzeline daldım.
Hep böyle yapıyor ya.
O güzeline daldım. Güzeline daldım aşkım, özür dilerim.
Dur şimdi romantizmi bir mola ver.
Tamam.
İşte Dilhan çiftinde de Dilara'nın duygularının gerçek olduğuna çok inanıyorum. Oğuzhan biraz daha böyle hemen bitirmeye meyilli. Ama yakışan bir çift ya. Hani bir ikisi birlikte okey. Hani başkasıyla birbirlerini yürütemezler diye düşünüyorum.
Aynen, ben de katılıyorum sana ve yoruma da katılıyorum ve seni çok seviyorum.
Katılıyor musun aşkım?
Sen ne dersen zaten o. Sana güveniyorum kalbimden ve çok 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 seviyorum.
Aşık ettim. Büyü yaptım.
Bana da öyle geliyor.
Büyü yaptım.
Kara bir büyü sanki.
Memnun. Bir dakika.
Mağaralardan gelen bir
Yoksa Gizem Ferhat'a büyü mü yaptı?
şok.
Bir dakika.
Efendim aşkım.
Büyü yapmamdan memnunsun değil mi?
Oo, keşke bana her gün büyü yapsa sabah akşam.
Tamam. Büyücü memnun.
Ekmek arası büyü yiyeceğim ben artık.
Büyücü memnun arkadaşlar.
<laughs> Yapılan memnun.
Büyülenen memnun.
Alan satan memnun memnun, büyülen memnun.
Bu kadar.
Allah aramızı bozmasın. Evleneceğiz de.
<laughs> Ay yavaş.
Malta'ya da gideceğiz. Maldiv'e gideceğiz.
Yavaş.
Evlenmiyoruz mu?
Yani evleneceğiz de hani bir dur.
Evlenmeyeceğiz. Ne?
Yavaş ilerle diyor.
Bekleyerek evleniriz. Malta'ya da gideriz, Maldivlere gideriz. İrlanda'ya da gideriz. Her şeye gideriz.
Hadi bakalım bol keseden. Hadi bakalım Ferhat Bey. Ha, Fero.
Aynen doğrudur. Hatırlatırım sana ben zamanında gelince beni evlenmezsen.
Neyse. O kadar diğer çiftlerle ilgili konuşamıyoruz ki birbirimizi konuşmaktan.
Durun şimdi ya bir saniye. Şimdi hızlı hızlı çiftlerimizi analiz ediyorum.
Tamam.
Buse ve Mert demek istiyorum.
Buse ve Mert, ben ilk başta inancım yoktu. Böyle fake mi falan diye düşünüyordum ilk eve geldiğim zaman ama Buse Mert'in şu an ciddiye ilerlediklerini düşünüyorum. Buse taşınıyor falan filan, aileler görüştü, bir şey var. Yani onların evleneceğine düşüncem var. Ve Buse ile Mert ilişkisine de bir tık benziyor.
Olabilir.
Çünkü Buse de zamanında kısıtlandı ve kendini törpüledi ya. Ben de Ferhat'a karşı kendimi törpüledim. Ferhat da bana karşı birazcık anımsatıyoruz. Biraz daha böyle deli dumbul ilişkimiz var. Farkımız o.
Aynen.
<laughs>
Aynen. Ona gerçekten çok iyi dedi yani. Benim de onların ilişkisi o konuda bana yani bize işte
Evet. Aşko yağmur müzik.
<laughs> Bu şarkıyı sizlere...
Aşko.
Ya neden? <laughs>
neden?
Yok canım bize anlamam hayatım.
Allah'ım neden?
Boş ver.
Sizi görünce ev bile dayanamıyor.
Aynen.
Şeye gelelim. Kim var orada okuyorum. Beybat. Beybat favori çiftim.
Nerede yazıyor ki?
Hayatım orada yazar bak.
Beybat.
Yaşlandım.
Bat Beyza.
Beybat. Beyza ve Bat.
Bak. Vallahi ben de bilmiyorum onlara ne diyeceğimi.
Ben onların iyileşeceğini düşünmüyorum.
Olabilir.
İyileşmesini çok istiyorum. Çok tatlı bir çiftler yani.
Aynen.
Bat'a Beyza, Beyza'ya Bat gerekiyor bu evde.
Aynen.
Ama yani Bat'ın tutarsızlıkları, Beyza'nın hırçınlığı bir anda Beyza küçücük bir şeyi hop bitti diyor yani. Bat da küçücük bir şeye dikkat etmiyor.
Bu küçücük şeyden kastımız acaba sabahki hani Selin'in paylaştığı şeyi paylaşmış vesaire.
Aynen, aynen.
Çünkü küçücük değil aslında. Baktığın zaman evet Selin'le bir yolu vardı ama hani şöyle çocuğun da işi bu. Bunu bugün yapmaz. Biraz daha popüler olduğu zaman elbet yapacak. Ben de dedim ki bunu Beyza'dan izin alarak yapsın en azından.
Evet, onun dışındaki çiftlerimizi düşünmek istiyorum.
Başka kim var?
Var ki. Aa, Gizler var, Gizlerle var ama.
Aynur Berke. Aynur Berke.
Onun hakkında yorum yapmıyoruz. Bize göre çift değiller.
Tamam, elendiler. Elendiniz hayatım.
Yani bana göre çift değiller.
Elendin.
Evin içinde yoklar hatta. Değil mi hayat?
Tamam, o zaman
Dediğim gibi beni...
Tanıyor musun? Bir dakika, ben tanıyor musun insanlara?
bir dakika. İlayda ile Görkem.
Siz nerede okuyorsunuz onu? Ben göremiyorum da onu.
<laughs> İlger.
Ha, ha orada gördüm. Ne söyleyeyim şimdi?
İlayda ile Görkem nasıl bir çift sence?
Bunu ben yorum yapmayayım, sen yap.
İyi, güzel, sen yap. Yani iyi, güzeller, hoş, araları iyi, Allah aralarını bozmasın. Anlaşıyorlar. Öyle işte.
Geçiyor işte, güzel oluyor. Geçsin diye.
Bana döndü.
Bence
Ben dedikodu yapmaya çalışıyorum ya.
evet, bence İlayda ile Görkem şu konuda çok iyi anlaştılar. Temas. Yani o kadar açlıkları varmış ki
Aa evet evet.
Ay teşekkür ederim ya.
Aynen aynen.
Gizem de olmasa şu röportaj nasıl?
eski ilişkilerinde o kadar açlıkları varmış ki yani bunu birbirlerinde buldular ve şuna da şahidim, sabaha kadar konuşuyorlar.
Evet.
Sabaha kadar derler ya.
Ben bundan sonra Ferhat'ı tek röportaja alacağım.
Aynen öyle daha.
Çünkü Ferhat tek başına çok güzel konuşuyor.
Evet.
Gizem olunca algı Gizem'e kayıyor.
Doğru.
Neden? Çünkü Gizem çok güzel bir kız.
Aynen doğrudur. Niye öyle? Dediğim gibi yalnız olunca Gizem olmayacağımda aklım röportaja gidiyor.
Şimdi nereye?
Röportaja gidiyor.
Kimse doğru söyleyemiyor bugün bu kelimeyi.
Ondan sonra şimdi o röportajdan olmuyor. Niye arkadaşlar? Çünkü aklım bu kızda. Enerji olarak everything bu kıza gidiyor. Yani alles, meine ganze Liebe bu kızda yani.
Allah'ım kimin <laughs> ya yerim.
Anlatıyor musunuz? Onun için
Arkadaşlar umarım
Ben kime bir şey söyleyeceğim. Ben kime ne iyilik yaptım, ne dua aldım da Allah seni benim karşıma çıkardı. Ben hayatımda hiç bu kadar sevildiğimi, önemsediğimi hissetmemiştim, biliyor musunuz?
bu daha başlangıç arkadaşlar. İleri zamanlar 6 ay olsun, 1, 7 ay, 8 ay, 10, 3 sene sonra bu kız sevinçten ağlamazsa bu motoru bir daha elime almak nasip olmasın size, yemin ediyorum.
Gerçekten. Ya ne alaka motor aşkım?
Bu motoru çok seviyorum. Vallahi bu çok seviyorum motoru. Size yemin ediyorum.
arkadaşlar yorumlara bir nazar duası rica
Ben bu adamla yaşlandım.
Aynen inşallah ben de size dua edeceğim.
ediyorum. Yoksa
Aileniz sağlıklı olsun, huzurlu, güzel hayatınız geçsin, sıkıntısız, dostlarınızla, sevdiğinizden. Umarım kalpten her şey istediğiniz gibi olur. Hatta daha iyisini Allah size versin.
evet, enerjiler o kadar yüksek ki ben çok ara ara konuşabildim <laughs> farkındaysanız. O yüzden kapanışı yine onlar yapsın.
Ben yapayım röportajı.
Hiç problem değil ama aşağı yorumlarınızı bırakmayı unutmuyorsunuz. Gizem Ferhat çiftiyle alakalı yorumlarınızı çok merak etmekle birlikte diğer çiftlerimizle alakalı yorumlarınızı da ben çok merak ediyorum. Bütün yorumlarınızı da ben teker teker şahsen okuyorum. Ben Yağmur Erdem ve röportaj burada sona ermiştir. Teşekkürler.
Gizfer ailesi hemen röportaja el koydu.
Aynen.
İstediğin kadar konuş aşkım, ben de konuşayım.
Aşkım seni çok seviyorum. Herkesi çok seviyorum. Benim adım Ferhat Ulukaya. Kısmetse olur aşkın gücüne inanarak geldim ve inanıyorum. Everything is good. Baby! Wow! Woo!
İşte artistliğini yaptı.
Wow!
<laughs> Boğuyor.
Senin? Aşkım yemek yemeye gidiyorum, tamam mı?
Boğuyor. Bir şey söyleyeceğim. Artistliğini de yaptı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şunu eklemek istiyorum. Ferhat Ulukaya değil, Gizem'in şipi Ferhat Ulukaya. Yani bunu da unutmayalım. Altını çizelim. O benim.
Dövmem de var burada ama gitti maalesef. Mystery. Mystery demek gizem İngilizceden.
Evet, dövmemi yaptıracak.
Oh baby.
Neyse, sizi seviyoruz. Sizi çok seviyorum.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Hep yanımda olduğunuz için de çok mutluyum.
Teşekkür ederiz. Gizferiz. Hepinizi severiz. Acıktım. Ben yemek yemeye gidiyorum arkadaşlar. Hepinizi öptüm.
Mikrofonu nereye veriyoruz?